Merhaba değerli izleyenlerimiz. Aydın Didim ilçesindeyiz. Didim ilçesinde villalar bölgesinde iki tane çok güzel villa getirdik. Villalarımızın fiyatları çok uygun. İkisinin de arsası tam müstakil, ikisinin de otopark alanları, veranda alanları bulunuyor. Diğer villayla ayıran özelliklerimiz bir tanesi köşe başı ve müstakil havuzu var. Diğeri ise havuz yok sadece. İkisi de 4+1, ikisinde de giriş katında odası mevcut. Hemen aracınızla buraya park ettiğiniz takdirde buradan merdivenlerle 4 basamak çıkıyorsunuz. Villamızın veranda alanına geliyoruz. Villamızın içi çok güzel. Dışı da sade beyaz renginde yapılmış. Dış montalaması, ısı ve ses yalıtımı her şeyi eksiksiz bir şekilde hazır. Buraya veranda alanına dilerseniz havuz da istiyorum derseniz buraya da havuz yapabilirsiniz. Bir tanesi havuzlu, bir tanesi havuzsuz. Fakat buraya da havuz yapılabilir. Güneş kırıcılarımız çok güzel bir şekilde burayı güneşini kesiyor ve arkaya doğru uzanan çok güzel bir veranda alanımız var. Siz dilerseniz bu veranda alanına yaz kış yaşayacağım, ben ekip biçmek istiyorum derseniz bu fayanslar kaldırılır. Buraya da çok güzel bir bahçe alanı gelir. Bizim giriş katındaki odamızdan da bu veranda alanına çıkışlarımız bulunuyor. Gerçekten çok güzel yapılmış. İçine girdiğimiz zaman anlayacaksınız. Yine burası da yüksekte kalıyor değerli izleyenler. Yüksekte kaldığı için her zaman havadar, ferah, esen bir yerde oluyor. Hemen girdiğimiz takdirde çok güzel bir çelik kapımız var. Gerçekten siyah ve ahşap renklerin kullanıldığı harika bir çelik kapı. Burada çok geniş bir merdiven alanımız var. Bu merdiven alanında ışıklandırması çok güzel olmuş. Hemen girdiğimiz takdirde salon ve açık mutfağımız bulunuyor. Dilerseniz daha sonra ayrı mutfak da yapabilirsiniz. Bunlar sizin tercihinize kalmış şeyler. Televizyon uydu ünitesinin hemen altında yapay, gerçek olmayan fakat görsel olarak çok güzel duran bir şömine alanımız var. Hemen arka tarafında da kullanılan fayanslar ve yine ahşap ve altın sarısı renginde sütunlarımız oldukça güzel duruyor. Yine buradan da çıkışımız otomatik panjurlu kapılarımız, sürgülü kapılarımızdan veranda alanlarına çıkışlarımız mevcut. Mutfak alanımız çok sade, çok şık ve kullanılan krem rengi, açık pembe tonlar renklerse gerçekten güzellik katmış. Burada bu bulaşık makinesi, fırın, buzdolabı yerlerimiz ayrılmış. Yine veranda alanına servis yapabileceğiniz, havalandırması için de kullanabileceğiniz bir penceremiz bulunuyor. Buraya da yemek masasını attığınız takdirde salon kısmı hiçbir şekilde daralmıyor değerli izleyenler. Giriş katında çok güzel bir WC, lavabo, banyo alanımız mevcut. Yine burada giriş katında kullanabileceğiniz yerleri parke olan çok da güzel bir giriş katında odası var. Yine burayı merdiven altını çamaşır makinesi kiler olarak da değerlendirebilirsiniz. Yine buradan kapatıp hol şeklinde bu alanı değerlendirebiliyoruz. Salonu mutfaktan ayırabilirsiniz. Müteahhit firma burada isteklere özel Esnek bıraktı. Daha sonradan da çalışmalar yapılabilir. Merdivenleri çok beğendik. Gerçekten kullanılan ışıklar olsun ve genişlik açısından, hol açısından oldukça güzel bir alana sahibiz. Burada ebeveyn banyolu yatak odamız mevcut. Aynı zamanda Fransız balkonlara da sahip. Yatak başlıkları bu şekilde geldiği takdirde televizyon uydu ünitesi yeri, gardırop alanı ve yine buradan Fransız balkondan tepe konumda, yüksek konumda bakabileceğiniz güzel bir alanımız mevcut. Yine ebeveyn banyosunda girecek olursak gerçekten bu villa için yeterli büyüklükte bir ebeveyn banyosu. Hol kısmından geldiğimiz takdirde burada ana banyomuz bulunuyor. Yine ana banyomuzda kullanılan içlikler, her şeyimiz çok güzel. Yine Hilton, WC, duşakabin alanları, havalandırma alanları oldukça güzel. Gerçekten bir villaya yakışabilecek malzemeler, bir villaya yakışabilecek büyüklükte bir odalar mevcut. Yine buradan da baktığınız takdirde yatak başlığı o tarafa geliyor. Gardırop alanları, televizyon uydu gider yerleri, tavanlarımız her yerde düz tavan ve led ve spot aydınlatmalar kullanılmış. Yine burada da otomatik panjurlarımız mevcut. Fransız balkonumuz var. Dördüncü odaya girerken burada da çatıya çıkıp işlerinizi halledebilmeniz için güzel bir alan bırakılmış. Bu odamızın özelliği de balkonlu olması. Buradan baktığınız takdirde yine yatak başlıkları o tarafa, gardırop alanları, televizyon uydu ünite yerleri, düz tavanlarımız ve buradan da karşıya baktığınız zaman her zaman doğadır değerli izleyenler. Bu ağaçlara karşı bakacaksınız. Fransız balkonun yanında söylemiş olduğumuz gibi bir de ana balkonumuz bulunuyor. Yine buralara da otomatik panjurlarla girip çıkıyoruz. Buradan da baktığınız takdirde güneş tepemizde kalıyor, karşıdan vurmuyor. Her zaman çayınızı kahvenizi içebileceğiniz çok güzel bir alan. Buradan da plaja 1 kilometre mesafedeyiz. Fiyatlarımızda pazarlık payı mevcut. Köşe başı havuzlu olan 13,5 milyon TL. Burası da 11,5 milyon TL. Aşağıdaki iletişim numaralarından bizleri arayabilirsiniz. Hepinize iyi günler.